Nova Kripto kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Linea'nın Linea Park adlı etkinliği başladı. Bu etkinlik altı hafta sürecek, iki Nisan'a kadar sürecek. Her hafta farklı görevler bizi karşılayacak. Bu görevleri yaptığımız takdirde Linea X P kazanacağız. Eğer ilk defa Linea görevlerine katılıyorsanız Proof of Humanity'yi geçmeniz gerekiyor. Bunun da yapılışını bir videoda anlatmıştım. O videonun linkini açıklamaya bırakacağım. Oradan bakarak yapabilirsiniz. Videonun çok uzun sürmemesi için görevleri hızlı hızlı ve anlaşılır bir biçimde anlatacağım sizlere. Görevlere geçmeden önce ekranımızı aşağı kaydırdığımızda bakın arkadaşlar, burada bir referral zone yazıyor. Buradaki butona tıklayalım. Buradan ek L X P kazanabilirsiniz. Buradaki linkinizi paylaşıp referans kastığınız takdirde ekstra Linea X P kazanacaksınız. Kaç referansın kaç L X P verdiğini birazdan sizlere söyleyeceğim. Onun dışında burada bakın V I P zone var bir tane de. Buradaki butona tıklayalım. Burada belli şartları sağladığınız takdirde size bir kupon vermiş olması gerekiyor. En fazla üç tane dağıtmışlar. Sizlere bir tane de gelmiş olabilir, iki tane de gelmiş olabilir, hiç de gelmemiş olabilir. Bu kuponun özelliği şu. Şimdi biz görevleri yaparken bir ana görevler var. Bir de ana görevlerden sonra gelen bonus görevler var. Bu kuponu redeem yaptıktan sonra yaptığımız ilk bonus görevinin X P'si iki katı olarak bize gelecek. Yani puanı güzel olan bir bonus görevi görürseniz onu yapmadan önce kuponunuzu redeemleyin. Bu sayede iki katı X P kazanacaksınız o görevden. Hızlıca görevleri yapmaya başlayalım arkadaşlar. Burada en baştaki görevi seçerek başlıyorum. Burada begin deyip durmadan continue diyerek ilerleyeceğiz. Quiz'e kadar ilerliyorum. Quiz'in cevabı all of them arkadaşlar. Ama quizlerde yanlış cevap verirseniz korkmayın. Bakın mesela yanlış cevap vereyim. Hatalı olduğunu gösteriyor ve buradan tekrar bir seçeneği seçerek ilerleyebiliriz. Gördüğünüz gibi doğru seçeneği seçtikten sonra ilerleyebiliyorum. Continue diyerek devam ediyorum. Takip edip süre bitince Continue'ye tıklayacağım. İlk görevi tamamladık. Continue diyerek ikinci görevden devam ediyoruz arkadaşlar. İkinci göreve girdik. Continue diyerek tekrar ilerliyoruz. Bakın burada referansların verdiği X P'ler yazıyor. Burada şöyle bir ayrıntı var arkadaşlar. Mesela siz on referans yaptınız. Burada elli X P yazıyor devamında. Size sadece elli L X P verir. Daha öncesinde yaptığınız iki referansın on beş L X P'si buna eklenmiyor. Yani elli artı otuz artı on beş L X P kazanmıyorsunuz. Sadece yaptığınız referansın karşılığı gelen L X P'yi alıyorsunuz. Continue diyerek devam ediyorum. İki tane quiz var. All of these diyorum. All of above diyorum. Continue diyerek devam ediyorum. İkinci görevi de tamamladık. üçten devam ediyoruz arkadaşlar. Begin dedik. Quiz'e kadar continue diyorum. Quiz'de B şıkkını işaretleyip continue diyerek devam ediyorum. Dördüncü göreve geçiyoruz. Begin dedik arkadaşlar.
Continue diyerek ilerliyorum. Burada install snaps diyor. Bunu indirmek zorunda değilsiniz. Buradaki skip butonuna basarak geçebilirsiniz. Continue dedim. İlk quizin cevabı C. İkinci quizin cevabı da C. Continue diyerek ilerliyorum. Bu görev de bitti. Karşılama bölümündeki görevleri tamamladık arkadaşlar. Bu görevlerden kazandığımız toplam L X P'yi burada bakın sağ tarafta görebiliriz. Birinci bölgeden otuz L X P kazanmışız. Şimdi ikinci bölge görevlerine başlayalım arkadaşlar. R P G M M O görevleriymiş. Birinciye tıklayarak başlıyorum. Begin dedim. Görev ekranına kadar ilerliyorum arkadaşlar. Burada Aviatrix'i indir diyor ama bu L X P vermediği için indirmeden geçiyorum arkadaşlar skip diyerek. Evet, L X P veren görevlerin altında zaten L X P verdiği yazıyor. Bu görev on L X P verecekmiş. Falcon N F T'yi mintlememizi istiyor. Buradan Mint Pass'a tıklayarak siteye gidiyoruz. Cüzdanımızı bağlıyoruz arkadaşlar. Mint'e basarak N F T'yi mintleyeceğiz. Buraya adet kısmına bir yazalım. Mint diyelim. Cüzdandan onaylıyoruz. Evet, işlemimiz onaylandı. Tekrar Layer üçe geri döndüm. Buradan Verify diyerek görevi onaylamak istiyorum. Evet, onaylandı. Sonraki sayfada da bonus görev var arkadaşlar. Bonus görevi de yapalım arkadaşlar. Buradan Space Falcon'a tıklıyoruz. Tekrar siteye gidiyoruz. Buradan sağ üst taraftan Sign in diyoruz. Bir hesap oluşturacağız. Buradan Create Account diyoruz. Burada herhangi bir yöntemle bağlanabilirsiniz ya da mail adresi girerek de devam edebilirsiniz. Ben Google hesabımı bağlayacağım. Buradan Google'ı seçiyorum. Sonraki sayfada da bir kullanıcı adı ve şifre oluşturarak Next diyoruz ve hesabımızı oluşturmuş oluyoruz arkadaşlar. Daha sonra bu sayfaya tekrar dönüyoruz. Buradaki Add N F T butonuna tıklıyoruz. Tekrar Add N F T diyorum. İlk önce bizden N F T için izin istiyor. Bu izni veriyoruz. Sonrasında tekrar bir onay geliyor. Onu da onayladıktan sonra bu görevi bitirmiş oluyoruz. Layer üçe geri döndüm. Buradan Verify diyorum. Görevim onaylandı. Burada ek görevler var. Herhangi bir L X P vermiyorlar. Ama oyunu oynamak isterseniz oyun için ek puanlar, tokenler falan veriyor. İsterseniz yapabilirsiniz. Ben geçiyorum. Continue diyerek devam edelim. Sıradaki görevden devam ediyoruz. Burada Open Gamer Boom'a tıklıyorum. Cüzdanımı bağlıyorum. Daha sonra Yes'e tıklıyorum. Cüzdandan onayladım. Mailimizi yazıyoruz. Send code diyoruz. Gelen kodu buraya yazıp create diyoruz. Sonraki ekranda da kullanıcı adı ve şifre girip start diyoruz arkadaşlar. Layer üçe geri döndüm. Verify yapıyorum. Bonus görev için siteye geri döndüm. Buradan N butonuna tıklıyorum sol taraftan. Sonra bakın buradaki ok işaretine tıklıyorum. Burada free bir N F T var. Bunu mintliyorum. Cüzdandan onaylıyorum arkadaşlar. Layer üçe geri döndüm. Verify yapıyorum. Burada L X P vermeyen ek görev var. Bunu geçiyorum. Bu görevi de tamamladık. Continue diyerek ilerliyorum. Üçüncü görevden devam edelim. Begin dedim. Continue diyerek ilerliyorum arkadaşlar. Claim the box'a tıklıyorum buradan. Şartları kabul edip cüzdanımı bağlıyorum. Burada sağ üst tarafta Claim Bonus N F T yazıyor. Buna tıklayacağız. Bu bazen buradan kayboluyor arkadaşlar. Siz yaparken burada görünmüyorsa Bir süre sonra tekrar deneyin ya da Telegram kanallarına gidip sorabilirsiniz. Claim'e tıklıyorum. Tekrar claim diyorum. Onayladım. Daha sonra buradan Continue'ye tıklıyorum arkadaşlar. Bonus görevi de yapalım hemen. Buradan Release'e tıklıyorum. Buradaki yere bir yazıp Release diyorum. Cüzdandan onaylıyorum. Layer üçe geri döndüm arkadaşlar. Verify diyorum. Bonus görevini de yaptık. Buradan tekrar Verify'a basıyorum. Ek görevi geçiyorum. Bu da bu şekilde tamamlanıyor. Town Story görevinden devam ediyoruz. İlk görev için bizden bir hesap oluşturmamızı istiyor. Buradan Open'a tıklıyoruz. Burada çoğu insan gibi benim de oyunum yükleme ekranında takıldı. İlerleyemiyorum. O yüzden görevi yapamadım. Ama sizlere bunların attığı bir tweet üzerinden yapılışını göstereceğim. Siz yaparken problem yoksa o şekilde görevi tamamlayabilirsiniz. Öncelikle buradan Linea ağını seçip bir hesap oluşturuyoruz. Oyuna girdiğimizde Pillar of Light diye bir nesne var. Bunu toplamamız lazım. Bakın şu görseldeki nesneyi topluyoruz. Daha sonra townstory nokta i o bölü Linea adresine gidin diyor bize. O adrese girip cüzdanımızı bağladıktan sonra burada Free Mint var. Bu Free Mint N F T'yi mintliyoruz. Sonra oyuna geri dönün ve çantayı almak için sayfayı yenileyin diyor bize. Bunları yaparak Town Story görevlerini tamamlamış oluyoruz. Bu tweet'in linkini de açıklamaya bırakırım. Oradan bakabilirsiniz. Ben şu an yapamayacağım. O yüzden bu görevi geçiyorum. Beşinci görevden devam ediyorum arkadaşlar. Meta Apes görevi. Begin diyerek başlıyorum. İlerliyoruz. İlk görevde Meta Apes oynamamızı ve City Hall'u level beşe getirmemizi istiyor. Daha sonrasında da City Starter Blind Box'ı mintlememizi istiyor. Oyun oynayabilmek için mobil bir cihaza ihtiyacımız var. Telefonunuza indirebilirsiniz ya da benim yapacağım gibi bir Android emülatör yükleyebilirsiniz bilgisayarınıza. Ben BlueStacks üzerinden yapacağım. Eğer bu konuda bilginiz yoksa YouTube'a BlueStacks nasıl kullanılır yazarsanız bir sürü video çıkacaktır. Arkadaşlar, Google Play Store'dan Meta Apes yazıp indiriyoruz oyunu ve açıyoruz. Bizi böyle bir sayfa karşılıyor. Burada sol üst taraftaki maymun simgesine tıklıyoruz. Buradan N F T'ye tıklıyoruz. Buradan Linea Mainnet'i seçiyoruz. Buna bastıktan sonra buraya cüzdan bağlayacağız arkadaşlar. Bu bağlayacağımız cüzdan da Linea görevini yaptığımız cüzdan olması lazım. O yüzden bu oyunu yüklediğiniz cihaza Linea cüzdanınızı da yüklemiş olmanız gerekiyor MetaMask uygulamasına. Ama şu an şöyle bir problem var. Ben buradaki Linea'ya tıkladıktan sonra herhangi bir cüzdan bağlama ekranı gelmiyor. Şimdi size bunu göstereceğim. Bakın, Linea'ya tıklıyorum. Normalde oyuna bağlanılsın mı diye bir uyarı çıkması lazım. Herhangi bir şey gelmiyor. Discord'larında falan sordum. Çoğu insan bu problemle karşılaşıyor. Apple kullanıcıları belki yapabiliyordur ama Android kullanan kimle konuştuysam cüzdanını bağlayamamıştı. Şimdi biz buradan cüzdanımızı bağlamış gibi farz edip işleme devam edelim. Buradan çarpıya basıp oyuna geri dönüyoruz arkadaşlar. beş level yapmamız gereken City Hall arkadaşlar, Türkçesinde meclis olarak geçiyor. Şu yukarıdaki büyük yapı. Bunu beş level yapmamız gerekiyor. Buradaki yazıya tıklıyorum arkadaşlar. Burada bize zaten gösteriyor. Yükselte bas diyor. Basalım. Burada deniz kabuğu harcarsanız hemen tamamlıyor ama yükselt derseniz burada yazan süre kadar beklemeniz gerekiyor. Yükselt diyorum. iki saniyede seviye ikiye yükselttik. Burada meclisi seçiyorum. Buradan tekrar yükselt diyorum arkadaşlar.
Tekrar süreli yükseltme yapacağım. Buraya tıkladım. Buradaki konuşmaları geçiyorum. Burada istersen hızlandırabilirsin diye gösteriyor. Hızlandır diyelim. Kullanıyoruz. Seviye üç oldu. Tekrar meclise tıkladım. Yükselt diyorum arkadaşlar. Evet, seviye dört yapabilmemiz için savunma duvarlarını üçüncü seviye yapmamız gerekiyormuş sanırım. Buradan git dedim. Savunma duvarlarına geldik. Yükselt diyorum. Yükselt diyorum tekrar. Bir kere daha yükselteceğim. Yine sağ taraftaki yükselti seçtim. Oyun sevimli bir oyuna benziyor arkadaşlar. Kazanç fırsatı varsa araştırıp oyunu da oynayabilirsiniz isterseniz. Tekrar meclise döndüm. Yükselt diyorum. Sağdaki yükselti tıklayacağım arkadaşlar ve beş dakika yükseltme süresi var. Konuşmalara geçiyorum arkadaşlar. Tekrar hızlandır diyor. Ona basalım. Burada gösterdiğini seçiyorum. Evet, dördüncü seviye yaptık. Meclise tıkladım, tekrar yükselt diyorum. Savunma duvarlarını dördüncü seviye yapmamız gerekiyormuş öncelikle. Duvarları yükselt diyorum. Buradan şimdi tamamla diyeceğim. iki dakika beklemek istemiyorum. Şimdi buradan git diyerek meclise gidiyorum. Yükselt dedim arkadaşlar. Tekrar buradan yükselte basıyorum. Bakalım hızlandırıcımız varsa hızlandıralım. Hızlandıra geldim. Buradaki hızlandırıcıları kullanıyorum arkadaşlar. Evet, şimdi altı dakika sonra görevi tamamlamış olacağız. Bu yüksele dursun. Ben size daha sonrasında ne yapmanız gerekiyor onu göstereyim. Daha sonra açıklamaya bıraktığım linkten bu Blind Box'ın sayfasına gireceğiz arkadaşlar. Buradan öncelikle cüzdanımızı bağlıyoruz. Tabii ki Linea cüzdan, aynı görevleri yaptığımız cüzdan olacak. Buradan City Starter'ın altındaki Learn More'a tıklıyoruz. Bizi Mint sayfasına yönlendirdi. Buradan Mint'e basarak N F T'yi mintlememiz gerekiyor. Tabii ben oyuna cüzdanımı bağlayamadığım için bana şu an izin vermiyor, hata veriyor. Bunu yaptıktan sonra ana görevi tamamlamış oluyoruz. Şimdi bu Meta Apes'in bir de bonus görevi var. Bunu yapmak için de arkadaşlar meclisi sekizinci seviyeye çıkartmamız lazım. Ana görevde beşe kadar çıkartıyorduk. Yine biraz önce gösterdiğim gibi meclisi sekizinci seviyeye yükseltebilirsiniz. Zaten oyun sizi yönlendirecektir. Meclisi yükseltmek için şunu yap, şunu yap diye. Meclisi sekizinci seviye yaptıktan sonra tekrar bu Blind Box sitesine geri dönüyoruz ve bu sefer aşağıdaki N F T'yi mintleyeceğiz arkadaşlar. Buradan Learn More'a tıklıyoruz. Tekrar buradaki N F T'yi de mintlemek için Mint'e tıklıyoruz. Bu N F T'yi de mintledikten sonra bonus görevi de tamamlamış oluyoruz. Evet arkadaşlar, son görevden devam edelim. Unfettered görevleri. Bunun geçenlerde mini oyununu oynayarak X P kazanmıştık zaten. Şimdi ana oyunu oynamamız gerekiyor. Buradan begin diyerek başlayalım arkadaşlar. Continue diyerek ilerliyoruz. Ben bu görevi şimdilik yapmayacağım ama sizlere tarif edeceğim. Oyunu indirebilmek için öncelikle HyperPlay denen uygulamayı kurmamız lazım bilgisayarımıza. Buradan tıklayarak sitesine gidebiliriz. Buradan Download HyperPlay'e tıklıyoruz. Buradan indirmek istediğiniz platformu seçip indirmeyi başlatıp uygulamayı kuruyorsunuz arkadaşlar. Burada Windows'a tıkladığınızda bazen GitHub açılıyor, indirme başlamıyor. Birkaç defa deneyin, indirme başlayacaktır. Daha sonra uygulamada Linea cüzdanımızı kullanarak bir hesap oluşturacağız arkadaşlar. Hesap oluşturduktan sonra Unfettered Game'i indirmemiz gerekiyor. Buradan Install Play'e basarak indiriyoruz. Oyunu yükledikten sonra play diyerek açıyoruz. Şimdi bu görev için iki tane seçenek var. Bir tanesi oyunda beş dakika geçirip Voyager's Odyssey N F T'yi mintlemek. E, ikinci seçenek ise The Shula görevini yapmak sanırım. Daha sonrasında da Voyager's Memory N F T'yi mintlemek. Buraya video bırakmışlar. Video üzerinden bir bakalım. Burada arkadaşlar bakın E S C'ye basıp Quest'e tıklıyoruz. Layer üçte beş dakika oynaman yeterli yazıyordu ama burada bakın on dakika oynayın diyor. Buradan sanırım Start'a basmamız gerekiyor bunun için. Bu şekilde görev başlamış oluyor. Burada farklı görevler de var. Onları da start diyerek başlatabiliyormuşsunuz arkadaşlar. Videoyu izleyerek yapılması gerekenleri yapabilirsiniz ya da böyle sadece boşta koşarsanız herhalde sayarlar görevi. Zaten görevi yaparken sağ üst tarafta sayaç oluyor arkadaşlar. O sayaç dolduğunda büyük ihtimal görevi tamamlamış olursunuz. Daha sonra bir N F T mintlememizi istiyor bizden. Bu N F T'yi nasıl mintlediğini ben bu video içerisinde bulamadım. Bir göz attım ama büyük ihtimalle E S C'ye girip yine Quest kısmına girip oradan Mint N F T diyeceksinizdir diye tahmin ediyorum. Kurcalarsanız bulursunuz. Bulamazsanız bu Unfettered'ın Discord'una, Türkçe kanalına yazın. Ekip zaten Türk. Herkese yardımcı oluyorlar. O konuda hiçbir problem yok. Evet arkadaşlar, ilk hafta görevleri bu kadardı. Son görev hariç şu kalan ikisinin hataları düzeltildiğinde bunları da tamamlayacağım. Görevleri tam anlamıyla doğru bir şekilde çekebilmek için bekledim arkadaşlar. Karşılaştığım hataların çözüm yollarını araştırdım ama bir çözüme ulaşamadığım için bu şekilde paylaşmak durumundayım videoyu. Zaten tamamlayamadıklarımı da elimden geldiğince yapılması gerekenleri sizlere anlattım. Görevler düzeltildiğinde anlattığım şekilde yapabilirsiniz. Eğer yine bir sorunla karşılaşırsanız yorumlardan sorabilirsiniz. Açıklamada Telegram kanalı var. Oradan gelip sorabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ediyorum. Video işinize yaradıysa, beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basarak bunu gösterin. Ayrıca yeni ufak gelişmeleri de Twitter ve Telegram'dan paylaşıyorum. O yüzden Twitter hesabımı takip etmeniz faydanıza olacaktır. Çünkü bu tarz sorun olan görevlerde ufak tefek değişiklikler, güncellemeler olabiliyor. Bunları da Twitter'dan paylaşacağım. Hepinize tekrardan teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.